20'li yaşlarınızda kaçınmanız gereken finansal hatalar. 20'li yaşlar hayatın belki de en özgür ama aynı zamanda en riskli dönemi. Para kazanmak kolay ama doğru yönetmek zor. Bugün ileride keşke dememek için 20'li yaşlarda kaçınmanız gereken en büyük finansal hataları konuşacağız. 7 tane burada büyük hatamız var arkadaşlar. Hemen birincisiyle başlayalım. Birincisi plansız harcama. Plansız harcamak 20'li yaşlarda yapılan en yaygın para tuzağıdır arkadaşlar. Unutmayın, paranızın nereye gittiğini bilmiyorsanız kontrol elinizde değildir. Kontrol sizde değildir. Mutlaka planlı harcama yapmanız gerekiyor. Ne kadar geliriniz var ona göre harcamanızı yapmanız gerekiyor. Yani kısacası ayağımızı yorganımıza göre uzatmak gerekiyor. 2. Acil durum fonu oluşturmak. Arabayı bozulunca, işte aniden işten ayrılınca ya da herhangi bir sağlık masrafı çıkınca hazırlıksız yakalanmamak için bir acil durum fonu oluşturmamız gerekiyor. Çünkü böyle durumlarda ortada kalmamak çok önemli. Mutlaka kenarda biraz acil durum fonu oluşturacak bir para koymamız gerekiyor. Mutlaka bir B planımız olması gerekiyor. Üçüncü madde borcu hafife almak. Öğrenci kredileri, kredi kartı borçları, öderim ya diye ertelemek, işte faiz canavarını davetiye çıkarmak demek arkadaşlar. Küçük borçlar bile zamanla büyüyor. Sakın hafife almayın. Dördüncü maddemiz yatırımlarımızı ertelemek. İşte emeklilik, ya işte hani o da ne, daha 20'li yaşlardayım, daha çok var demek. İşte genellikle gençlerin burada büyük hatası oluyor. Yatırım yapmaya 20'li yaşlarda başlayan birisiyle 30 yaşında başlayan birisi arasında çok ciddi bir fark var. Zaman sizin en büyük dostunuz şu anda. Az da olsa erken yatırım yapmaya başlayın. Bileşik faizin gücüyle inanılmaz paralara ulaşabilirsiniz çok küçük yatırımlar yaparak. Gelir artmadan yaşam standartını yükseltmek 5. hatamız. İşte ilk maaşı yatınca direkt o parayla gidip bir son model telefon almak mesela. Ya da işte zam alınca hemen daha pahalı bir eve çıkmak. Bunlar aslında büyük bir hata. Çünkü önce gelirimizi bir artırıp hayat standartımızı yavaş yavaş ona göre yükseltmemiz gerekiyor. Önce gelir artar sonra harcama artar değil. Önce gelirimiz artar sonra tasarrufumuz artar. İşte en başta söylediğimiz ne bileyim acil fon, işte acil durum fonumuzu oluşturmak vesaire, borçlarımızı kapatmak, yatırım yapmak, bundan sonra artık yaşam standartlarımızı yükseltmemiz gerekiyor. Altıncı maddemiz arkadaşlar kendine yatırım yapmamak. 20'li yaşlar öğrenmenin, kendine yatırım yapmanın altın çağı aslında. Bir dil öğrenin, sertifika alın, yeni beceriler kazanın. İşte para bir gün biter ama bilgi ve beceri sizde kalır. Diyelim ki kötü bir zamandan geçiyorsunuz. Paranız yok ama işte kendinize yaptığınız yatırımla tekrardan bir para yaratabilirsiniz. Bu yüzden kendinize yatırım yapmak çok önemli. Daha sonra ileride bu yatırım yapacak zamanınız olmayacak. Çünkü işte ne bileyim iş yoğunluğunuz olacak, aileniz olacak, çocuğunuz olacak, çoluğunuz olacak, uğraşmanız gereken şeyler olacak. Artık kendinize yatırım yapacak zaman kalmayacak. Şu an zamanınız varken bunu çok verimli kullanmanız gerekiyor. 7. maddemizde sadece bugün düşünmek en büyük hatalardan birisi. Anı yaşa, güzel yaşa mottosu güzel ama bu işin yarını da var.
Bugünün keyfini çıkarırken geleceği de düşünmeyi mutlaka unutmayın. İşte yoksa 30'larınızda ben ne yaptım diye pişman olabilirsiniz. Unutmayın, 20'li yaşlarda atacağınız doğru adımlar 30'larınızı, 40'larınızı şekillendirir. Şimdiden finansal geleceğinizi kurmak sizin elinizde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. En önemlisi de işte ben bu hatalardan hangisini yaptım gibi işte yorumları yazarsanız karşılıklı sizinle bir diyalog haline girebiliriz. Hatalarımız üzerine konuşuruz. Neyi daha farklı yapabileceğiniz üzerine konuşuruz. Mutlaka yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.